Değerli Ispartalı hemşerilerim, Ispartalı olmayıp da iş icabı, görev icabı Isparta'da bulunan hemşerilerim ki biz sizleri de Ispartalı olarak kabul ediyoruz. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. 16 Şubat 2024 Cuma günü YENİDEN Refah Partimizin muhterem Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan tarafından Ankara'ya davet edildim. Kendileri ülke genelinde değişimin başladığını, şimdi değişim zamanı olduğunu, yeniden Refah, yeniden Erbakan, yeniden milli görüş politikalarına dönüş zamanı olduğunu söylediler. Bu dönüşümün yerel yönetimlerden başladığını, Isparta'da da bu görevi benim üstlenmem gerektiğini söylediler. Başka bir seçeneğimin olmayacağını tahmin edebilirsiniz. Rahmetli Erbakan hocamızın emaneti, kıymetli Genel Başkanım Fatih Erbakan bir görev tevdi etmiş. Ben de bunu bir görev olarak telakki ettim. Görevi üstlendik. Değerli hemşehrilerim, dünya küçük. Artık internet ve benzeri teknolojik gelişmeler, bütün gelişmelerden, bilgilerden herkesin haberi oluyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kimin kimin olduğunu artık herkes biliyor. Yalnız altının değerini de zarraf biliyor. Bizi kara kaşımız, kara gözümüz hatırına bu göreve seçmediler. Önümüzdeki günlerde projelerimizi açıkladıkça, detaylıca anlattıkça farkımızı göreceksiniz. İnşallah bunu sizler de fark edeceksiniz. Bu görev bize tevdi edildiğinde inanın irkildim. 250 bin Ispartalı'ya eşit hizmet verebilecek miyim? Hakkaniyette hizmet verebilecek miyim diye. Milli bütçeden gelecek pay için 85 milyon Türkiye'liye hesap verebilecek miyim diye. O gelen ödenekleri yerli yerince kullanabilecek miyim? Kullanamazsam bunun hesabını verebilecek miyim? Bir gün bunun hesabı olacak. İnanın irkildim. Saygıdeğer hemşehrilerim, günahsız insan yoktur. Yunus Peygamber'in bile tövbesi de güzeldir. Umulur ki bireysel günahlarımızı Cenab-ı Allah affeder. Allah'ımız rahimdir, gafurdur. Ama kamuya yani 85 milyona ait haklarımızı nasıl helal ettireceğiz? Nasıl helallaşacağız? Cenab-ı Allah'ın yarattığı hayvanatın haklarını nasıl ödeyeceğiz? Doğaya verdiğimiz zararı nasıl affettireceğiz? Bunları Allah'ımızın affedeceğini pek düşünmüyorum. Yine Cenab-ı Allah bilir. Bütün adaylar olarak zaten en fazla 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl ömrümüz kalmıştır diyelim. Bu kadar sorumluluk altına girmeye nasıl hevesli davranıyoruz? Nasıl heveslenilir? İnanın anlayamıyorum. Bunun hesabı bir gün verilecek. Eşit hizmet yapamazsak şu Isparta'da 250 bin kişi yaşıyor. Bir kişinin hakkını helal getirdiysek bunun hesabını veremeyiz. Bunun bilincindeyiz. Bizim düşüncemiz göre zorla illaki talip olunmaz. Trilyonlar harcayıp seçmeni ikna etmeye, etkilemeye, yönlendirmeye çalışılmaz. Halk görev için ısrar ederse o da çekinerek görev başına geçirilir. Bu ashabımız zamanında da böyle olmuştur.
Bakıyorum çarşıya, pazara, sokaklara, devasa otobüsler gidirilmiş, her taraf afişler, bangır bangır her taraf resimler. Oturduğum apartmana geliyorum, evde olmayanların kapılarında hediye, eşantiyonlar. Ne kadar heveslik var be bu sorunun altına girmek için. İnanın insan irkiliyor. Böyle bir kampanya zaten bizim milli görüş politikalarımıza uymaz. Biz önümüzdeki günler boyunca projelerimizi anlatacağız. Takdir sizindir. Biz diyoruz ki sorunların çözümü milli görüş politikalarına dönülerek ancak mümkün olacaktır. Son gelişmeler bunu net şekilde ortaya çıkardı. Acaba, acaba, acaba diyoruz ama olmuyor. Neden? Politika yanlış. Sorunlara bakış açısı yanlış. Milli görüşe dönmeyince bu sorunların çözülmesi mümkün değil. Bu ortaya çıkıyor net olarak. Diyoruz ki yeniden refah, yeniden Erbakan, yeniden milli görüş. Değerli Ispartam, ilerleyen günlerde tek tek projelerimi anlatacağım. Milli görüş politikalarını anlatacağım. İkna olursanız oyunuzu vereceksiniz. Vermezseniz canınız sağ olsun. Ama iyi düşünün değerli Ispartam. Oy verdiğiniz kişinin yanlış yapmasından, yarın o hesaba çekilmesinden siz de sorumlu olacaksınız. Araştıracaksınız. Verdiğiniz oylarla yanlışlığa sebep vermeyeceksiniz. Vermemek için araştıracaksınız, kırk kırk yaracaksınız. Sizler de oylarınızı öyle vereceksiniz ki seçtiğiniz başkan da 250 bin kişiye, Isparta'da yaşayan 250 bin kişiye hata yapmamak için, hakkını helal etmek için titreyecek, korkacak. Değerli Ispartam, Allah'a emanet olun. Önümüzdeki günlerde projelerimi açıklasına tekrar beraber olacağız. Mustafa Aydemir, YENİDEN Refah Partisi, Isparta Belediye Başkan Adayı. YENİDEN Refah, yeniden Erbakan, yeniden Milli Görüş Politikaları.